Yolculuk nereye böyle kardeşler?
Kurnaz tilkinin evine gidiyoruz. Yaptığı kötülükler için onu cezalandıracağız.
Öyleyse beni de alın arabanıza.
Hay hay pisi pisi kardeş, buyur. Yalnız dikkat et de düşme, he mi?
Bay Horoz, Bayan Tavuk ve Mırnav Kedi yola devam etmişler. Az sonra karşılarına Vak Vak kardeş çıkmış.
Yolculuk nereye böyle kardeşler?
Kurnaz tilkiyi cezalandırmaya gidiyoruz Vak Vak kardeş.
Öyleyse beni de alın arabanıza.
Buyur Vak Vak kardeş. Başımızın üstünde yerin var. Ama sıkı tutun ki düşmeyesin.
Bay Horoz, Bayan Tavuk, Mırnav Kedi ve Vak Vak kardeş yola koyulmuşlar. Derken bir yumurtayla bir değirmen taşı çıkmış karşılarına, onları da almışlar arabaya. Az sonra bir toplu iğneyle karşılaşmışlar. Toplu iğne de onlarla gelmek istemiş ama arabada hiç yer yokmuş. Bay Horoz demiş ki,
Küçücük bir toplu iğne nasıl olsa yer kaplamaz. Yalnız dikkat et de bir tarafımıza batma sakın toplu iğne.